Şimdi her hikaye yazıyorken onu özgü yazıyoruz. Mesela burada geçen macera İstanbul'un Tuzla ilçesinde geçiyor. Biz önce mesela bir tanesi Ordu'da geçiyor, bir tanesi Van'da geçiyor, bir tanesi Sinop'ta geçiyor. İlk Şakrak serimiz İstanbul'da geçiyor.
Bir yandan Türkiye'yi de tanıtmış oluyorsunuz yani.
Evet, işte kültür elçisi. Şakrak'ın böyle bir misyonu var. Şakrak'la çocuklar o şehrin, o ilçenin, o ülkenin inşallah kültürünü, tarihini. Şimdi ben diyorum ki Ordu'da kitabı yazdık. Bir dediler ki çorbamız vardı, keşke ondan da bahsetsin. Dedim ki yani ben tatmadığımdan bahsedemem. Biz bir de yaşıyoruz. Yani oraya gidiyoruz. İnternetten aldığımız hazır bilgiyle değil. Şimdi çocuk oradaki yemeği gerçekten işte bir Van kahvaltısını biz tattıktan sonra damak zevkine kadar anlatırken karakter o detayı veriyor okura. Mesela Alanya'da çok güzel Alanya'nın kalesi var. Kalenin içinde ne var biliyor musunuz? Kalenin minyatür bir maketi var. Ama bu maket kim için yapılmış? Görme engelliler için yapılmış. Makete dokunuyorsunuz. Maketin o ahşap dokusu size bir defa dokusal anlamda yapısını, mimari yapısını, şeklini hissettiriyor. Kokusu var. O ahşapın kokusunu alıyorsunuz ya da taşın hissediyorsunuz. Şimdi görme engelliler için yapılmış makete ben o kaleye gitmeseydim, o kaledeki o makete dokunmasaydım hikayede yansıtamazdım, aktaramazdım. Yüzeysel olurdu. İşte o zaman çocuklar sıkılırdı okumak.